Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zyre. Arkadaşlar <laughs> yine elmas. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir maden. Sizce hangi sunucudayım? Tabii ki de İbande. Ee, ay ben de miydi neydi? Adını tam telaffuz edemiyorum. Arkadaşlar Lunecraft, Lunecraft, Lunecraft'tayız arkadaşlar beraber. Arkadaşlar Lunecraft'ın o kadar güzel insanları ve çok verimli bir madeni var arkadaşlar. Yani istiyor bak, eğer diyorsanız arkadaşlar ben verimli maden ol, olsun, e, çok iyi insanlar olsun, güzel güzel oyunlar olsun, bir sunucu arıyorum diyorsanız arkadaşlar kesinlikle iBende'nin hesabını bir göz atın arkadaşlar. Bir sürü sunucusu var. Baksanıza her yerde demir, her yerde lapis. Şurada elmas. elli altı tane elmas buldum. beş dakikadır beş dakikadır girdim arkadaşlar. elli altı tane elmas buldum. Abi eğer bu videoyu görürsen valla bir türlü şu kasabayı kuramıyorum ya. Vallaha. Şu şeyi kuracağım diye abi kasaba krallığı falan öldüm buradan altın toplamaktan da altın bulamıyorum fazla. Neden? Çünkü bir önceki madenimde bir sürü altın vardı. Ben de bilmiyordum tabii yeni katıldığım için. Onları almadım geldim. Başka madene girince de burada bulamıyorum. Sadece elmas buluyorum burada ya. İşte arkadaşlar bazı yerlerde de elmas da değerini kaybediyormuş. Yani birazdan elmas set çekeceğim kendime. Ee, sizlerle de beraber oynayalım burayı. Yani her yere gitmişimdir. Bakın burada demir. Bakın izleyin şimdi. Burası kapalıymış. Şu, şu, şu envantere beş dakikada yapabilen bir oyuncu varsa arkadaşlar etiketleyin ya. Harbiden gösterin. Bu envanteri beş dakikada bir sunucuda yapabilen varsa etiketlesin. Hilesiz ama hile yapmadan. Şu envanteri. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sunucuyu da ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşmemek, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay. Bir sonraki videoda hangi sunucuları ziyaret edelim arkadaşlar, yorumlara yazın. Ben o sunucuları ziyaret edip sizlere video hazırlayacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi abone olun.